Edirne istikametindeki bir araç İstanbul İl Başkanlığımızın yönüne 7-8 el ateş etmiş bulunmakta ve olay mahallinde boş kovanlar tespit edilmiş olmaktadır. Emniyet güçlerinin il binamızda yaptığı araştırmaya göre il binamızda herhangi bir kurşun bulunmamıştır ve olayla ilgili savcılık tahkikatı devam etmektedir. Biraz önce de gördüğünüz gibi İYİ Parti İl Başkanımız geçmiş olsun ziyaretine gelmişti. Kendisiyle de süreci değerlendirip yolcu ettikten sonra sizlere yazılı olarak yaptığım bilgilendirmeyi bir kez de sözlü olarak söylemiş bulundum.
Daha önce size gelen bir tehdit var mıydı, herhangi bir şey?
İl başkanlığımıza böyle bir saldırı olacağına dair herhangi bir duyumumuz yoktu. Ancak geçen hafta İYİ Parti'ye yapılan saldırıdan sonra bu tip saldırıların olabileceğini öngörmesek de olursa şaşırmayacağımızı biliyorduk. Nitekim şaşırmadık da.